Sayın Cengiz Gökçel.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. A K P'nin Mersin'e ihaneti devam ediyor. Mersin'imizde Çamlıbel Balıkçı Barınağı, tarihi Atatürk Parkı'nın yanında bulunan, yıllardır <clears throat> amatör balıkçıların teknelerini yanaştırdıkları, Mersinlilerin denizle buluştuğu bir alan. İktidar, Çamlıbel Su Sporları Merkezi ve Tekne Yanaşma Yeri adı altında Çamlıbel Balıkçı Barınağı'nı A V M'ye çevirmek istiyor. Betona boğmak istiyor. Balıkçı barınağının olduğu alanda altmış yedi bin metrekare denizin doldurulmasını planlıyor. Atatürk Parkı'nı limana katarak Çamlıbel Balıkçı Barınağı'nı da A V M yaparak Mersin'in, Mersinlilerin denize ulaşmasını engellemeye çalışıyor. Burayı konaklama tesisleri, ticari tesisler adı altında ranta açmaya çalışıyorsunuz. Mersin'e ihanet ediyorsunuz. Lütfen Mersin'e ihanet etmeyin. Teşekkür ederim.